<laughs> Seni bu böyle bulmayı beklemiyordum.
Niye?
Yani ne bileyim, yarı peri yarı gitarist gibi duruyorsun.
Şilli değil. Gözüm düştü.
Nazarım değdi.
Merhaba arkadaşlar. Oda vloguma hoş geldiniz. Odalarımın vloguna.
Odaların mı?
Senin tek odan var, benim iki tane.
Yakında aşağı atılmazsam benim <laughs> yani.
Almam ki odayı. Bana ne?
Senin yanına değil be, senin yan tarafındaki odaya.
Battık. Battık.
Bu da ben. Saçıma bakın.
Sakallar kesildi, nasıl olmuş? Makineyle kesildi.
Çok gençleşmişsin.
Çiğ. Ya yaşlıydık biliyor musun? Peki montuma ne demeli?
Şu an normal gözüküyor, evet bakın.
Normal mi görünüyor?
Evet bak.
Bak şimdi.
Yapma.
Aa gitti. Görünmüyor.
Flash yok çünkü.
Aa flash yok.
<laughs>
Parlıyor bu.
İşte normalini istemişlerdi, gördüler. Burası sergi.
Hayır.
Kirlenmiş kıyafetlerini sergiliyor.
Evet. Doğru. Oraya bir ara PlayStation'ı kurdum. Ne yaptım biliyor musun? Televizyonda orada şöyle oturuyordum. Oyun oynuyordum.
Bir de bana diyor ki film izleyeceğim söyle.
Evet, onu da izliyordum.
<laughs>
Bu kumbaram. Süheyla'nın dızladığı kumbara. Bakma.
Neye biriktiriyorsun onu?
Biriktiriyorum işte.
Bir de aramış diyor ki anne Süheyla'nın parası var mı? Var, sana verecek param var.
Ay, anam dedi. Onu anam dedi, ben demedim. Alabilirsin bunların hepsini bir.
Yalancı. Onları aşağıdaki kumbaraya atacağım.
<laughs> Arabamın kumandası.
O ne be?
Hoş.
Ne?
Araba kumandası. Sadıç olmuştum. Emre'nin sadıç olduğumda. İlk sadıç olduğum şey.
İlk sadıçtı ve her şeyi yanlış yaptı.
Ne yanlış yaptım? Pardon. Büyün mü vardı da şey yanlış yaptım?
Dedik ki sana git Sadıç'ın yanında, ben mi? Yok biz.
Ne sadıç damadın yanında duramadım, korktum. Bu
Ay evet doğru, damat Sadıç'ın yanında dur diyorum. Ne yapıyorsun ya? Asla kullanmadığı ama olan tesbih.
arkadaşımdan aldığım tespih.
Bu çocuk niye böyle ya?
Kablolarımın kutusu var. Telefonun kutusu var. Oğlum.
Fark ettiniz mi? Abimin odası daha çok boş. Hani burayı pek kullanmıyor.
Yani
Tek çekmece yetiyor ona küçücük.
sadelikte yani. Başka bir şey.
Yalancı.
Gelin. Asıl mekana gidiyoruz.
Sadelikten yanayım ne demek ya?
Benim gözlüğüm nerede?
Bir şey soracağım. Tanıtmadın ki bize. Sadece şu pisliğini gördük.
Bak gel. Bak gel. Şuradan bir bak. Başka pislikten başka ne görebiliyorsun? Bir bak. Bir bak.
<laughs> Evet cidden pislikten başka hiçbir şey gözükmüyor.
Görmedin değil mi? Çünkü yok. Çoraplarım neymiş şekilde.
Buralar boş mu? Hiç mi kullanmıyorsun dolaplarını?
Bilmiyorum ki, açmaya korkuyorum.
Ay al işte ya. Oraları kullanmıyorsan niye açmaya korkuyorsun?
Bu
Tamam, benim yorganım, senin yorganın, anneannemin aldığı battaniyelerimiz.
yazlık birkaç tişörtüm, donum.
<laughs> Onlar niye öyle dışlanmış gibi orada?
Ya bilmiyorum ki. Aa bak bu var.
Bu ne?
Şu an çalışmıyor ama. Çoğaltıcı.
Ne işe yarıyor?
Bu interneti çoğaltıyor.
Ben niye hiç kullanmıyorum?
Bak şimdi. Gördün mü, artık çalışıyor. Çünkü bunları eğdim.
Aşağıdan 2 diş alıyor. Babamın 5 diş veriyor.
Evet, burası gördüğünüz gibi asla ama asla toplanmayan, her seferinde kıyafeti tıktığı yer.
Yok gayet.
Ve tek kullandığı yer.
Gayet toplu.
Hey, gayet toplu. Hı-hı.
Don seçmişim, şey yapmışım.
Evet.
Arkadaşımdan çaldığım forma. Ondan sonra takım elbiselerim. İki tane takım montlarım var. Kaşe. Tamam donuma karıştırdım.
Asla düzenlemediği yer işte.
Hadi aşağı aşağı.
Bir de benim odama bak. Keşke ışık...
Bir şey kapat.
Evet, ışıkları keşke kapatsam.
Yürü gidiyorsun.
Sanırsın özel mülke giriyoruz ya.
Tamam açtım. Ah. Benim yatak odasından fazla zaman geçirdiğim mekan bura.
Uzun zamandır bu çizgiyi geçmedim. Ayağımın boyu olmuş.
Ohoho. Gel. Ha bunu da kapatayım dur.
Evet, kapat onu. <laughs> Evet, gene toplamadığı bir çöplük.
Hayır ya, biraz önce yedim ben.
Şu ne ya?
Team Pot.
Pek tripod'a benzemiyor.
Bunu buraya koyalım. Ana yeni montaj nasıl ben yaptım.
Sökmüş. Senden hiç montajcı olmaz.
Ayıp. Arkadaşlar istediğiniz asıl oda vla
Buna <laughs> gayret.
haberiniz olsun. Şuradan başlayalım Süheyla Hanım. Çarpıldın değil mi? Elini.
Hayır, elimi vurdum. Çarpıldı ne demek? Tanıt.
Burada G29 direksiyon setim var.
Evet, bana bir kere kullandırttı.
Shifter'ı, direksiyonu, gaza pedalı.
Çok güzel.
Burada dolabım var.
He, gazı pedalı okey. <laughs>
Hepsi. Dolabım var.
Kutu, kutu ve kutu var.
Evet.
<laughs>
Öbür kanalımızın 100.000 plaketi.
Asla bana vermedi, evet.
Dur göster. Aa niye öyle lan?
Bu ne?
100.000 plaketi. Gördün mü?
Mükemmel.
Teşekkür ederim. Ondan sonra
Uzun zamandır görmüyordum.
benim sinirlenip oyunda kırdığım fare.
Evet, abimin neden fareleri ve kulaklıklarının kırıldığını öğrenmiş oldunuz. Bir de klavyesinin boşluk tuşunu.
Bu eski telefonum.
Eski telefonun mu?
Evet, bu da eski telefonum. Bunlar hep eski telefonlarım.
Eski telefonlarımın kutusu yok.
Bunlar boş.
O ne?
Ses Nin kutusu.
Ses sistemin mi var?
Aha.
Evet, orada. Onu ben alacağım.
Başka bunda ne var? Modemin kutusu.
Yıllardır tuttuğu ama içinde ne olduğunu kimsenin bilmediği kutu bunlar.
Modemin kutusu oğlum. Gizli bilgi.
Temizlemediği için asla buraları göremiyor kimse.
Burada ne var? Burayı biliyor musun?
Su borusu vardır.
Onu gördün mü?
Benim odada da var çünkü.
Bu gördüğün şey televizyon.
Ben varım, evet.
Bu eski ekran.
Eski ekran.
Bu zımbırtı PlayStation. Bu mu? Pastil.
<laughs> Çok bağırdığı için arkadaşımız.
Boğaz ağrısı için. PlayStation 4. Burada ne var?
Aldığı gün 5 çıktı. Garibimin. <laughs> Moralini bozayım azıcık.
Ama bak işte bak. Ona değil ona.
<laughs>
Nasıl?
Şöyle. Ben, telefon direkt ilgimi çekti.
Evet nasıl? Şöyle yapayım.
<laughs> Muhteşem, asla değişmeyen ışıklı kasan. Hep ışık.
<laughs>
Boyu kısa, boyu uzun monitörler. <laughs> Onu neden hala ayarlamadın?
Benim odam bu. Görüyorsun. Bak şimdi.
Evet, asla ışığı açmıyor, onu kullanıyor sürekli. Bak ya. <laughs> Artık tekerleri de çürümüş, yazık.
Oturuyorum böyle, takıyorum kulaklığımı. Sinirleniyorum, koyuyorum yumruğu.
Ha, biliyoruz.
Sonra pıt, tuş kalıyor.
Söktün mü onu?
Evet.
Aferin sana.
Bana ne zaman yeni klavye alıyor?
Yok artık.
Dur takalım ya bana.
Senden önce ben varım burada.
Ayıp.
Klavyem öldü.
Hangi tuşu sökeyim senin için? Şunu sökeyim.
Boşluğu söksene. Büyük altını görürüz.
Hayır.
Neyi söktün? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Kırdı. Kırdı.
Okey. Bak bir daha bas. Bakın. Disko topu gibi.
Bak.
Hayır. Bunları beğenmiyorum ben.
Bu var. Bu var. Hangi tuşa basarsan hop, gördün mü?
Hayır. Disko topu daha güzel.
Buna bak.
Hı. Seninle zevklerimiz çok farklı.
Niye? Bak şu var.
Hayır.
Gökkuşağı, bir de bu var.
Bu.
Hayır nasıl bu? Bu kendi ellemeden.
Ha.
Bu en iyisi bak.
Basabilirse inşallah arkadaş.
Bura benim yemek köşem.
Yemek köşesi değil. Yediklerini buraya koyma köşesi. Asla atmıyor çöpe. Çünkü çöpü küçücük. Yetmiyor.
Burası benim dinlenme köşem.
Bir dakika bakacağım dinlenme köşene. Masa ağlıyor. Senin kokmuş ayaklarından dolayı.
Niye? Ayıp.
Çek şunları çek. Bunları ben alacağım.
Niye?
Odama kuracağım. Gece uyuyamayacaksın.
Aa, koy geç.
Bu <laughs> hayalini kurduğun renkli kılıf.
Telefonum. <laughs> Ben kamerayı bilgisayarımı göstereceğim.
Al göster.
Görüyorsunuz arkadaşlar, anlatmaya gerek yok.
Benimki daha büyük. Ne?
Ama bu daha iyi.
Bahane.
Senden de güzel bu arada. Şuna bir bak ya. Şuna bir bak ya. Bir de şuna bak. Hayır, bir de şuna bak. Senin şunun kadar güzel bir şey var.
Bak senin eksiğini söyleyeyim mi? Senin bir mousepad'in eksik, <laughs> iki kulaklığın eksik, üç de sandalyen eksik.
Nasıl, kulaklığım çok güzel.
Ölmüş!
Hayır ben Hayır kulaklığımı çok beğeniyorum da evet sandalye biraz eskimiş olabilir.
Ses bile vermiyor. Allah için buraya nasıl bu hale getirdin?
Ne bileyim ya.
Nasıl bunu bu hale getirdin?
Ben de çözmüş değilim.
Açık. Hayır bak açıklayabilir. Buraları var ya buraları. Fare gibi gecenin köründe kemiriyor, atıyor yerlere. Bak gene başladı. Gördünüz mü? Annem bu yüzden kızıyor bize ama. Aha çöpe attı. Ha çak be.
Amin.
Çakamadım. Peki bir şey soracağım.
Başka bir şey var mı? Aa bunlar benim arkadaşlarım geldiğinde oturduğumuz koltuklar.
Daha doğrusu burada yatıyorlar. Hepsi. Oturduğu yere bakar.
Evet, ne soracağız?
Şunu soracağım. Bu ekran niye boş? Bu ekran niye dolu?
Çift ekran işte.
Ne olarak kullanıyorsun tam olarak bunu oyunda?
Mesela bunları buraya taşıyabilirsin.
Oh he, çok güzelmiş.
İstersen. Gördün mü? Gördün mü cahil? Sen bilmem bunları.
<laughs> Cahil diyor ya.
Sen insancıklar bilir. Arkadaşlarım hep bilir. Ama sen bilmem.
Ayıp. Peki ufak bir sorum daha var. <laughs> Bu niye mavi?
Ne renk yanmasını istersin?
Rengi değişmiyor mu? Ben onu full mavi sanmıştım geldiğinde. Evet, mavinin bütün tonları yanıyor. Onu fark ettim, evet.
Her renk var.
Yani niye hepsi mavi o zaman? Beyaz bu ama.
Renk ton işte.
Ah, mor güzel. Moru çok seviyorum. Oha, kapandı. <gasps> Neden bunu da tutmuyorsun?
Hayır.
Bu çocukla zevklerimiz hiç uymuyor ya.
O. Dur, beni bu batağa düşürdün, dur.
<laughs> Bulamayacak gibi duruyorsun. Ha gayret. Dur, bulmuştun.
Ne hayır, bunlar yanıp sönüyor ya. Ya şu Leyla.
<laughs> Bayılıyorum buna. Buldun işte.
Bak.
Bak bul. Bu ne lan?
<laughs>
Ha, kafası. Benimki full beyaz, sökmüşsün. Çok teşekkür ederim.
Evet.
Niye söktün? Toz yutsun diye mi?
Yapacak bir şey yok, ağlama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu benim perdem.
Ha, ha, ha. Bu niye böyle?
Neyi böyle ya?
Film izlemek için kullanılan perdelere benzemiyor mu sence de?
Ondan zaten. Evet.
<laughs> Bir... Ne?
Evet.
Benim yeni haberim oluyor. Yok mu başka tanıtacağım bir şey küçücük odanda?
Ben varım. Tripodum var.
<laughs> Bu tripod değil.
Güzel bir şey var mı? Vallahi boş.
Ya bir şey soracağım, o kadar dolap yaptırıyorlar. Niye hiçbir şey kullanmıyorsun sen?
Kullanıp ne yapayım ya?
Burada ne var?
Hiçbir şey.
Ciddi misin?
Vallahi.
Boşalttın mı?
İyi.
Tornavidaları kim yiyor lan o zaman?
Babam götürdü.
<laughs> Yazık garibim, tornavidası da kalmamış. Arada bir söküyordu şuraları buraları.
Ah, odama gelen herkese bir çikolata armağan ediyorum.
Benim çikolatam var. Senden aldım. <laughs> Senden bir almadığım. Kafandaki saç kaldı.
Vallahi küçük hırsız ya.
Alabilirsin.
Gitti ya, tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi istediğiniz oda vlogum da böyleydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.